Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak için abone olursanız çok çok sevinirim. Doktor Fahrettin Koca'dan arka arkaya açıklamalar gelmeye devam ediyor. Bugün gene Fahrettin Koca Twitter hesabından açıklamalarına devam etti. İlk olarak Nisan ayında hastaların %65'i, vefatların ise %54'ü İstanbul'daydı diyen Koca, aldığımız tedbirler ile hasta sayısı %72, vefatlar ise %78 azaldı diye belirtti. 11 Eylül'de hasta sayısı geçen ayın hasta sayısının yaklaşık 2 katı. Bugün filyasyon ekip sayımız %34 arttırdık. Tedbirlere birlikte uyalım diye sözlerine devam etti. Arkasından demokrasi ve özgürlük derslerimizi çok acı tecrübelerle aldık diyen Koca, izleri hala silinememiş 12 Eylül darbesi bunlardan sadece biridir diye ifadelerde bulundu. Milleti ve milletin iradesini hiçe sayan her türlü ideolojiyi, hareket ve girişimi lanetliyorum diyerekten ifadeler kullandı Sayın Doktor Fahrettin Koca'nın açıklamaları bu şekilde. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.